Paris'ten herkese merhaba. Muhteşem bir video ile karşınızdayım dostlar. Şu anda karşımda Citroen'in Oli'si var. Bu inanılmaz bir otomobil. Neden? Birazdan detaylarını anlatınca siz de bana hak vereceksiniz. Çünkü hangi malzemelerden yapıldı, ne kadar gidiyor, içi nasıl, ekranı nasıl, sesi nasıl dinleyeceğiz? Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden gelin şu otomobile, bu konsepte bir yakından bakalım. Çünkü geleceğimiz için böyle araçlara ihtiyacımız olacak. Dilerseniz vakit kaybetmeden hadi yaklaşıyoruz. Kaputu da açtılar, hadi. Kaput açıldı. Aslında kaputun kapatıldığı anı yakalayacağım. O nedenle ben diğer detayları göstereyim dostlar. Şimdi bu Ami ile biliyorsunuz Citroen inanılmaz bir rüzgar yakalamıştı. Buradaki rüzgarı devam ettirmek istiyor. Devam ettireceği marka Oli şu anda karşımızda. Tabii şu anda bir konsept tasarımla karşı karşıyayız. Geleceğimizi anlayabilmek için bence bu tasarımları, bu detayları çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Bakın Citroen'in yeni logosu da şu anda karşımızda. Epey bir değişiklik var. Altında hemen şarj imkanı var. Bu araç istendiği zaman tabii ki dışarıya da elektrik verebilecek. Ama tasarımlar vesaire gerçekten beni çok şaşırttı sevgili dostlar. Abiye selam olsun diye Oli'yi çıkarttık diyorlar. Şimdi içeri doğru geçiyoruz. Bir kere bazı hedefler var. Mesela bu hedeflerden bir tanesi eğlenceli bir ulaşım olsun. Eğlence için mesela bakın şunlar, hatta notlarımı bir kenara bırakayım. Bu bir e, hoparlör, taşınabilir hoparlör. Buraya takıyorsunuz, al sana araçta kullanacağın ses sistemi. Bakın telefonu da şuraya koyuyor. Al sana yazılım. Şimdi şuradaki ekranlar çalışmıyor. Amaçlardan bir tanesi de geleceğimiz için sürdürülebilir bir üretim. Onun dışında tabii ki uygun maliyette olsun isteniyor. Çünkü bir ses sistemi, işte bir yazılım, ekran vesaire, hani bunların hepsi maliyet anlamına geliyor sevgili dostlar. Ve geleceği de düşünerek <laughs> ya şu malzemeleri göstereyim, delireceğim ya. Şunlar üç D printer'dan yapılmış durumda. Şu anda hacim bayağı bir genişledi. Normalde burada yine koltuklar vardı ve buradaki malzemeler üç D printer'dan çıkmış durumda. Abi emniyet kemerine bak. Şuna bakar mısınız? Şu yine özel bir malzemeden yapılmış. Her taraf çok ilginç arkadaşlar. Gerçekten delirmek <laughs> üzereyim. Böyle bir şeyim var ya. Yani bu arada sizin yorumunuz çok önemli. Şurada iki tane Type-C girişi gördüm hemen direksiyonun arkasında. Ya olay bu kadar basit. Çünkü uygun maliyetli bir otomobil istiyorsak, şu anda üretim, işte çip kriziydi, bir sürü problem var. Bunlardan etkilenmemek istiyorsak yapmamız gerekenler işte bunlar. Değerlendirilmesi gereken bir fikir. Aynamız burada. Burada epey bir alan var. Bu arada mesela şunu merak edebilirsiniz. Usta bunlar üç D printer'dan yapılmış veya bakın şuradaki tavan karton gibi bir malzemeden yapılıyor. Acayip hafif, çok düz. Mesela cam dümdüz. Tüm bunlar üretimi kolaylaştırıyor ve aracı çok daha hafif hale getiriyor. Koltuklarımız açıldı. dört kişi bu otomobilde seyahat edebiliyor. Emniyet kemerimiz. Mesela şuraya bakalım. Burası İçeceklerimizi koyacağımız yer hakikaten tuhaf. Şurada bir ekran var. İstediğimiz Allah, şurada da bir kulaklık koyma yeri. Bir tane Type-C giriş var. Şöyle göstereyim. Valla burada biraz daha hayal gücümüzü zorlayacağız gibi geliyor. Buradaki asıl maksat ağırlığı azaltabilmek. Yani ben dedim ya, şurası karton bir malzeme ama öyle karton ki son hali metalden bile daha dayanıklı. Çünkü testlerden geçtikten sonra bu otomobile konulmuş. Şimdi bu otomobil tamamen elektrikliydi. Az önce şurada şeyi gösterdim size. Bir şarj girişini gösterdim. Bu şarj girişiyle acaba ne kadar gidebiliyoruz? Dur onları söyleyeceğim de ya şu <laughs> arka taraftaki detaylara biraz bakalım. Bakın burada Citroen, Nothing Moves, Us, Like Citroen vesaire falan çok güzel detaylar var. Az önce şurayı kaldırmıştık. Böyle hacim bayağı bir ilerlemişti. Şurada işte hani burada saklayacağınız şeyler düşmesin vesaire diye bazı alanlar var. Sıra dışı bir otomobil. Mesela hemen şuradaki işbirliğini de anlatayım size. Şimdi şurada Goodyear bu lastiği üretiyor. Bu lastiğin işte hemen bu yüzeyi alüminyum. İçeride de çelik bir kısım var. Üçü bir araya geldiğinde çok daha uygun fiyatlı, amacına hizmet eden, aynı zamanda çok daha hafif bir sonuç elde edilmiş. Mesela bu detaylardan sadece bir tanesi arkadaşlar. Acayip bir ilgi var. Özellikle yeni nesil kişilerin tercih edeceği otomobiller konusunda, sürdürülebilirlik konusunda bence kesinlikle ve kesinlikle artık bu seçenekleri üreticiler, otomobil markaları kesinlikle değerlendirecektir diye düşünüyorum. Şimdi geçelim biraz menzil işlerine. Dostlar, bu aracın ağırlığı yaklaşık bin kilogramlık bir ağırlığa ulaştığında bu aracın menzili yaklaşık dört yüz kilometre. Yani bu benim için gerçekten tahmin ettiğimden çok çok daha fazla bir menzil. Bu arada bir bataryası var. E, bu batarya tabi aracın, hemen şöyle geçeyim, epey bir ilgi var. Alt tarafına konumlandırılmış durumda. Buradaki batarya kırk kilowatt saat kapasiteye sahip ve yüz kilometrede, şöyle artık önden gösterebilirim, süper. Vallahi biraz Hummer'ı andırıyor. Arka taraf Tesla'nın Cybertruck'ını andırıyor. Çoğu yerde Citroen Cactus modelinin böyle detayları var. Ortaya böyle bir şey çıkıyor. Buradaki bir bataryayla beraber yüz kilometredeki tüketim yaklaşık on kilowatt saat sevgili dostlar. Maksimum hızı da yüz on kilometre saatte. Bu Ami'de kırk beşti. Epey yükseltilmiş durumda. İşte en çok eleştiriyi Ami oradan alıyordu. Hani ben şehirler arası bir yere gider miyim vesaire gibi sorular oldu. İnsan merak ediyor tabii böyle soruları. Şimdi burada artık limitler biraz daha yükseltilmiş durumda. Biraz değil, epey yükseltilmiş durumda. Şimdi şurada hemen şarj oluyordu. Az önce göstermiştim. Şarj hızı nasıl onu da söyleyeyim. yirmi üç dakikada yüzde yirmiden yüzde seksene şarj olabiliyor arkadaşlar. Aslında bir sürü detay var. Mesela şuradaki kaputun düz olması, buradaki havalandırma kanalı içeriye de Müdahale ediyor. Bu sayede siz çok daha az enerji tüketmiş oluyorsunuz. Bakın camlar ne hale geldi görüyor musunuz? Tek bir operasyonda bu şekilde kullanılabiliyor. Az önce C E O <laughs> hakikaten tanıtırken, daha doğrusu C-level yöneticiler bunun üzerine çıktı. Vincent'la da çok güzel bir fotoğraf çektirdik. Citroen'in C E O'su. Çok önemli bilgiler verdi. Yani bu verdiği bilgiler yetmişlerden bugünümüze otomobillerdeki değişimi çok enteresan bir şekilde özetliyor sevgili dostlar. yetmişli yıllarda bir otomobilin ağırlığı ortalama sekiz yüz kilogrammış.
Citroën hat ein neues Markenlogo und eine neue Markenstrategie.
Şu anda geldiğimiz noktayı söyleyeyim hemen size.
Und eben hat man einen Concept Car und das heißt Oli.
Yaklaşık bin iki yüz kilogram, hatta bazı araçlar iki buçuk tona kadar çıkabiliyor.
Das sind hier
yetmişlerin ortalarında üç nokta yedi metre uzunluğunda, bir nokta altı metre genişliğinde.
tiefer in Tiefer ein.
Bunlar ortalama tabii. Şimdi ise bir nokta sekiz metre genişliğinde, dört nokta üç metre uzunluğunda otomobillere sahibiz. Bunlar geldiğimiz nokta. Şimdi burada Citroen diyor ki bizim bunları hafifletmemiz lazım. Neden? Çünkü çok malzeme eşittir daha pahalı otomobiller. Çok malzeme daha ağır otomobil, o da eşittir çok fazla enerji sarfiyatı. O nedenle hafifletmemiz lazım diyor ve ortaya işte bu arkadaş çıkıyor. Geldik videonun sonuna. Paris'te Citroen'in Oli'siyle tanışmış olduk. Geleceğimiz için çok umut veren bir etkinlik olduğunu söyleyebilirim. Tabii bir sürü detay var bu otomobille alakalı, bu konseptle alakalı ama bunların geri kalan kısımlarını, daha geniş detaylarını videonun açıklama kısmında yazılı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Linke tıklayarak da bu haberi okuyabileceksiniz daha detaylı öğrenmek için. Dostlar, geleceğimiz için sizlerin yorumları çok önemli. Az önce Citroen'in C E O'su Vincent bu otomobili ekibiyle beraber tanıttı ve bize bir umut oldu. Ama siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle genç arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Bir otomobil alacak olsanız ilk otomobiliniz tamamen elektrikli olur muydu? Eğer tamamen elektrikli olacaksa şu konsepte sahip bir otomobil alır mıydınız? Almayacaksanız da alsanız da lütfen yorumlarınızı yazın. Aşağıda biraz sohbet edelim. Paris'teki bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olup destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.